<clears throat> Hac suresinin yetmiş beş ve yetmiş altıncı ayetleri. <clears throat> Bende üç yüz kırk ikinci sayfa. Ee, özellikle yetmiş altıncı ayette geçen يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ, ön ve arkalarını bilmesi ne anlama gelir diye sorulmuş.
Şimdi ya'lemu mâ beyne eydihim manası yaptıklarını bilir. Ve mâ halfehum da yapmayıp da geriye bıraktıklarını da bilir. İşin esası. Yani şimdi şunu yapıyorum, şunu da yapmam diye mesela namaz kılacak, kılmıyor. Ya sonra kılarım diyor. Oruç tutacak, tutmuyor. Sonra tutarım diyor. Ya ilerisine tevbe ederim diyor. O da geriye bıraktıklarıdır.
Yani yetmiş beş ve yetmiş altıyı sormuş ama acaba ikisi arasında bir bağlantı olup olmadığını mı? <clears throat> Allahu yastafi.
Bakayım hele. Allah yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Allah meleklerden elçiler seçer, insanlardan da doğru. İnnallâhe semî'un basîr. Ya'lemu mâ beyne eydîhim ve mâ halfehum. Onların ne yaptıklarını ve ne yapmadıklarını da bilir. İşte Resulullah, işte az önce imtihanlar, yani neyi yaptı, neyi yapmadı biliyor. İşte okuduk ya şey Bedir Savaşı ile ilgili. Herkes, melekler de, insanlar da hepsi imtihana tabidir. Evet. Tabi tabi, bunlar da imtihana tabidir. Ben şimdi bu kelimeyi kullanmıyorum, hemen arkasından bir sürü soru soracaksınız. Yıllardır bunu kullanmamaya çalışıyorum. Çünkü bir şey söylüyorum, arkasından işte o soru, so, adam soru sordu, yanlış söyleyecek halimiz yok ya, işte iki aydır ondan uğraşıyoruz. Evet.
<clears throat> Yine benzer bir durum e, soruda öyle gözüküyor. Hocam Bedir Savaşı'nda düşmanı imha etmeden Hazreti Peygamber esir almakla hata yapmıştır dediniz. Muhammed Suresi dördüncü ayette ne, ne denilmek isteniyor? Teslim olan düşman askerini esir almamak, öldürmek mi gerekiyor? Teşekkür ederim.
Orada diyor ki Muhammed dördüncü ayet Allahü Teala kırk yedinci sure o fe fa ile başlıyor değil mi? Fe izâ lakîtumüllezîn fe izâ lakîtumüllezîne keferû feddarber rikâb.
Feyza lakîtum.
Kafirlerle savaş meydanında yüz yüze geldiğiniz zaman hemen boyunlarını vurun diyor. Çünkü sen acele etmezsen onlar senin boynunu vurur. Hatta izâ ethkhantumuhum, onlar üzerine tam hakimiyetinizi kuruncaya kadar bunu yapın.
Feşuddül vetak, ondan sonra da bağı sıkı tutun, yani esir alın. Fe imma mennen ba'du ve imma fidan. Ondan sonra o esirleri ya karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakırsınız. Hatta tada'al harbu evzaraha, savaş bütün ağırlıklarını bırakıncaya kadar, yani karşı tarafın savaşacak hali kalmamışsa esir almazsınız. Nitekim Mekke'nin fethinde esir alınmadı çünkü karşı tarafın artık savaşacak hali kalmamıştı. Evet.